Eylül ayı gelince kıpır kıpır olmamız boşa değil. Doya doya balık zamanından bahsediyoruz. Tezgahlar kendi cümbüşünde raksede dursun, biz meraklısına evladiyelik balık tutma tüyoları verelim. Palamut bu ayın en hızlı balığı malum. Fakat bu balığı kıyıdan oltayla değil tekneyle açılarak tutmak gerekiyor. Sahildense istavrit, izmarit, kefal, zargana, hatta ve hatta işini bilenler için lüfer de ayın en uygun seçeneklerinden. İstanbul'da noktayı iyi seçerseniz hem manzara hem balık garantisi var. Galata Köprüsü, Sarayburnu, Ahırkapı, Tarabya, Bebek, Arnavutköy, Rumeli Hisarı. Anadolu yakasında Çubuklu Koyu çevresi, Küçüksu, Kandilli, Kuleli sahilleri, Kuzguncuk ve Paşa Limanı Parkı, Beylerbeyi ve Çengelköy'deki boşluklar, Şemsi Paşa Külliyesi ve adalar da sahilden olta keyfi için güzel yerler. Kıyı balıkçılığı için kritik malzeme kamış ve olta makinesidir. En iyi yöntem alışverişi bilenle yapmak. 3-3,5 metre civarında karbon elyaflı kamış, 40-60'lık makine, fır döndü, uygun iğneler ya da çapari takımı, boğazda avlanıyorsanız uygun kurşun, istavrit, kolyoz, uskumru için çapari, izmarit için midye, tavuk, sülüne ya da maun, kefal için ekmek, lüfer için zargana ya da istavrit, zargana içinse ipek uygun yem seçenekleridir. Balık yağlıysa ızgara iyi bir seçenek. Büyük balık olunca fırında 15-20 dakika pişirilen balık iyidir. Değişiklik arayanlar için lakerda yapımı en kolay işlenmiş balık seçeneğidir.